Ünlüler camiasından ve sosyal medya fenomeni bazı isimlerle Tekirdağ'a gelen Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un eşi Pervin Ersoy, ünlülerle Tekirdağ'da bulunan müzeleri gezdi. Pervin Ersoy'un ilk durağı Tekirdağ Arkeoloji ve Etnografya Müzesi oldu.
Ama bu çok değişik bir güzel yani.
Buradaki gezinin ardından heyet Rakoçzi Müzesi'ne geçti. Pervin Ersoy gazetecilere yaptığı açıklamada Tekirdağ'ı çok beğendiğini ifade etti.
Gerçekten çok keyifle, çok severek geziyoruz Tekirdağ. Çok da güzel bir şehir. Bizim de rotahane olarak kırk ikinci şehrimiz. Kırklareli kırk birdi, kırk bir kere maşallah dedik. kırk ikinci şehirde Tekirdağ oldu. Ve en ince ayrıntısına kadar gezmeyi planladık. Şimdi sizinle beraber Etnografya Müzesi'ndeyiz. Çok da güzel bilgiler alıyoruz. Sağ olsunlar, yanımızda vali eşimiz, il kültür müdürümüz de var. Mesela ilk defa duydum Üç Kemaller şehri olduğunu bilmiyordum. Ee, Namık Kemal, Mustafa Kemal ve Yahya Kemal, hepsi de e, özellikle Mustafa Kemal başta olmak üzere çok değerli insanlar Türkiye için, Türk tarihi için. Çok e, güzel bir şehir, çok mutluyuz burada olmaktan.
Pervin Ersoy'a Tekirdağ Kültür ve Turizm İl Müdürü Ahmet Hacıoğlu ve Tekirdağ Valisi Aziz Yıldırım'ın eşi Güllühan Yıldırım eşlik etti.